Olmuyor, sinirleniyorsun, bir daha yapıyorsun. Hop, sinek geçiyor. Yüzündeki <laughs> hareketlerinle. Ama sonra bir böyle şlak diye sana o hissiyat bir geliyor. Diyorsun ki gözlüklerine iş koyacağım. Şeymiş gibi böyle hani anlarsınız işte. Açımız nasıl? Kaydımız nasıl? Her şey normal, tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizlere tiyatro eğitimi nasıl alınır, nasıl başlanır, tiyatro ders içerikleri nelerdir bunları bahsettiğim bir video çekmek istedim. Evet, şimdi tiyatroya başlamaya karar verdiniz ama nereyi seçmem gerekiyor diye düşünüyorsanız ben tabii ki şu an burada bu koltukta otururken size verebileceğim en yegane öneri neresi olacaktır? Müjdat Gezen Sanat Merkezi. Tabii ki çok fazla tiyatro eğitimi veren yerler var. Diyalog Anlatım İletişim, Craft Akademi, bunların hepsi çok güzel eğitim veren yerler. Bunlar da aslında Müjdat Gezen dengindeki yerler. Evet ama ben tiyatro eğitimimi Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde aldığım için daha çok oranın eğitimlerini, hocalarını tanıdığım için size onu aktaracağım. Şimdi tiyatroya eğer başlamak istiyorsanız, içinizde böyle bir heves varsa, kendinizi dışarı yansıtmak istiyorsanız hiç beklemeden hemen gidin ve yakınınızdaki ya da en çok başvurmak istediğiniz yere başvurarak tiyatro eğitimi almaya başlayın. Çünkü tiyatro eğitimi almak demek sadece sahne önünde olmak, tiyatrocu olmak, sahneci olmak demek değil. Size çok şey katacağını düşündüğüm, özgüveninizi arttıracak, ses tonunuzu, bakışınızı, mimiğinizi, kendinizi gerçekten keşfedeceğiniz, hobiye de dönüştürebileceğiniz çok güzel bir alan tiyatro. Ben tiyatro deyince böyle tüylerim diken diken oluyor. O kadar çok heyecanlanıyorum ki çünkü çok seviyorum. Her seferinde aynı heyecanı çok fazla yaşıyorsunuz ve her seferinde daha iyisi olsun diye uğraşıyorsunuz ve sürekli öğrendiğiniz bir şeyler var, düşünsenize. Tiyatro ne? Zaten çok yaygın bir deyişle insanı insana, insanca anlatan bir sanattır diyorum. Hemen geçelim. Şimdi tiyatroya başlamak istiyorsunuz. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde tiyatro eğitimleri Nisan ayında ve Eylül aylarında başlıyor. altı aylık bir eğitim görüyorsunuz. Hafta içi grubu ve hafta sonu grubu var. Ben gittiğimde hafta içi grubuna gitmiştim. Salı, Perşembe günleri Eylül ayında başladım. Nisan ayında eğitimimi tamamladım. Aslında tiyatro geçmişine şöyle bir anlatacak olursam ben Cennet Mahallesi'ndeyken, hatta belki Çiçek Taksi'deyken de olabilir, farklı yerlerde tiyatro eğitimi almıştım. Neden Müjdat Gezen değil? Hemen söyleyeyim. Müjdat Gezen'de o zaman tiyatro eğitimi almak için belli bir yaş aralığını tamamlamak gerekiyordu. O yüzden yaşım tutmadığı için başka yerlerde ben de tiyatro eğitimi almıştım. Ama tabii ki yaşım tutar tutmaz koşa koşa nereye gittim? Ziverbey'deki güzel okulumuza M S M öğrencisi olmak için ben de gittim. Şimdi size birazcık ders içeriklerinden bahsedeyim. Tiyatroya ilk yazıldığınızda Müjdat Gezen'de özellikle sizi ilk gün sınıflara ayırıyorlar. Yaklaşık yirmi kişinin olduğu bir sınıfa ayrılıyorsunuz. Farklı farklı sınıflar var. Sürekli rotasyon halinde her sınıfı, her sahneyi deneyimlemenizi istiyorlar. Bence bu çok profesyonelce bir şey. İlk haftadan sonra dersinize kim geliyor? Tabii ki Müjdat Hoca geliyor.
Müjdat Hoca derse katılıyor ve bütün öğrencileri toplayıp soru cevap yapıyor. İnanın ben de buna bizzat şahidim. Yaklaşık bir yüz elli kişi falandık. Hepimizi dizdi tek tek herkese sırayla bana sormak istediğiniz bir soru var mı? Tiyatro ile ilgili neyi merak ediyorsun? Seni buraya getiren sebep ne diye sordu ve herkesin sorularını tek tek cevapladı. Bir kere tekrar Müjdat Hoca ile aynı atmosferde olmak ve onun önderliğindeki bir okulda olmak benim için çok güzel bir şeydi. Ama benim şöyle bir Müjdat Gezen geçmişim var zaten. Ben Cennet Mahallesi'nde oynarken tiyatro eğitimi almak istiyordum. Ama Müjdat Hoca o zaman onların okulunda tiyatro eğitimini alma yaşım tutmadığı için bana demişti ki seni baleye yazdırayım. Şu anda Müjdat Gezen'de bale yok ama orada baleye gittiğim zamanlar hayatımın geçirdiğim en güzel zamanlarıydı. En güzel zamanlarıydı. Yani kaç yaşındaydım? Yaklaşık sekiz buçuk dokuz yaşlarında falan olmam gerekiyor baleyle ilk tanıştığımda Müjdat Gezen'de. Bir gün sete gittiğimde Müjdat Hoca bana bir bale tütüsü getirdi. Dedi ki artık sen bir balerinsin. O günkü yaşadığım heyecanlı mutluluğu size anlatamam. Ve Müjdat Hoca'nın bunu böyle bir jest yaparak bana bale elbisesi getirmesi, o balerin tütülerini getirmesi beni çok mutlu etmişti. Sevgili Hülya Aksular balede çok çok iyidir. Ondan ders almıştım. Yanılmıyorsam yaklaşık bir sene falan baleye gidebilmiştim. Üzücü olmuştu. Neyse, deşmeyin yaralarımı. Bale değil konumuz bugün, tiyatroyu anlatıyorum. Baleyi anlatmamı isterseniz başka bir zaman anlatırım. Sonra e, sınıflara ayrıldık. Bizim hocamız sevgili Kıvanç Tiner'di. Kıvanç hocam, İnşallah bu videoyu izliyorsunuzdur. İnşallah benimle gurur duyuyorsunuzdur. <laughs> Kıvanç Hoca bize altı ay boyunca eğitim verdi. Haftada iki gün gittik. Yaklaşık üç buçuk dört saat yakın eğitimimiz vardı. Eğitimlerin içerisinde bu arada sadece Kıvanç Hoca katılmıyordu. Çünkü bizim doğaçlama, drama, farklı farklı bir sürü de eğitimimizin yanında bir diksiyon eğitimimiz vardı. Bana soruyorsunuz da diksiyon eğitimi aldın mı falan diye. Aslında oradaki eğitimimi de sayabilirim. Yani çok uzun bir süre değildi. Çünkü ana ağırlık tiyatro eğitimine verildiği için diksiyon dersleri daha hafif kalıyordu. Diksiyonunuz eğer kötüyse sadece tiyatronun içindeki diksiyonla kurtaramazsınız. Sizin de çalışmanız ve belki ek diksiyon almanız gerekebilir. Şimdi Kıvanç Hoca ile bizim derslerimiz şöyle geçiyordu. Diyordu ki bize, herkesin sahneye atlaması gerekiyor. Kendinizi sakın arkada tutmayın, sakın çekinmeyin. Burada hep birlikte bir şeyleri öğreneceğiz. Ve en sevdiğim yanı neydi biliyor musunuz? Hiçbir hoca sahneye çıkıp da bunu şöyle oynayacaksın diye göstermiyor. Bunu yaparsa eğer sizin oyununuzu körelteceğini düşünüyor. Mesela bir deneme çekimi yapıyorsunuz. Daha önce oynanan bir tiradı oynamak istiyorsunuz. Onu televizyonda izlerseniz aynı onun gibi oynamaya çalışıyorsunuz. O yüzden diyor ki sizin kendi mimiğiniz, sizin kendi tonlamanız, kendi vurgularınızın ortaya çıkması için ben size hiçbir şey göstermeyeceğim. Siz sadece böyle ufak tefek yönlendirmelerle konunun içine dahil etmeye çalışacağım. Ve size şöyle söyleyebilirim. Eğitim içerisinde mesela bize senaryolar verilip de böyle tekstler verilip de ezberleyin, gelin şimdi bunu oynayın falan gibi şeyler çok çok az vardı. Yapmadık değil, yaptık. Ama nasıl yaptık? Çok uç karakterler. Mesela hocalar şöyle yapmak istiyor. Sizin içinizdeki o farklı insanı çıkartmak istiyor ya. Çok mesela sakin duran bir insana diyor ki çok agresif bir kadın oynayacaksın diyor. Ya da mesela çok agresif bir kadına, böyle şirret bir kadına da diyor ki çok daha böyle hani mütevazı, işte böyle bambaşka bir kişiliği oynayacaksın diyor. Bunu neden yapıyorlar aslında?
Sizin kendi içinizdeki farklı şeyleri keşfetmeniz için yapıyorlar. Öyle bir ablamız vardı, çok sessiz sakindi. Onu öyle bir role vermişlerdi ki en çirkef, en böyle hani rolde gerçekten şirret oynayan bir abla olmuştu. Ve demişti ki hoca bir daha yapacaksın. Gerekirse bir daha yapacaksın. O kadar böyle ilmek ilmek işlediler ki bizi oradaki her şeyi. Tekrar tekrar yapıyorsun. Olmuyor, sinirleniyorsun, bir daha yapıyorsun. O sinek geçiyor. Yaz geldiği için sinekler hep var. Olmadı, sinirleniyorsun, bir daha yapıyorsun. Ama sonucunda çıkarttığın şey bak mükemmel olmak zorunda değil. Ama senin yapabileceğin en iyisi oluyor ya. O kadar güzel bir duygu veriyor ki insana. İnanılmaz böyle motive oluyorsun. O sertifikayı alıyorsun ve artık ben de Müjdat Gezen Sanat Merkezi öğrencisiyim diyorsun ya. Zaten ben öncesinden de öğrencisiydim ama tekrar seneler sonra yine o tozlu sahneleri yutmak benim için çok güzeldi. Eğitimin içeriğinde bu arada bizi daha çok doğaçlamaya yönlendiriyorlardı. Mesela hoca diyor ki iki kişi sahneye alacağım, kim gelmek ister diyor. Sen işte çıkıyorsun sahneye, diyor ki şimdi diyor size şöyle bir oyun veriyorum. Sürekli bir sinek geziyor, farkında mısınız? İnşallah gözükmüyor. Şimdi hoca sizi sahneye çıkartıyor. Diyor ki evet, evet, hayır. Bu üç tane kelimeyi söyleyerek bana bir şey oynayacaksın ve ben senin ne oynadığını anlayacağım. Biz ne oynamıştık mesela? Bir arkadaşımla böyle kol kola yürüyor gibi yaptık. Oradan bir çocuk çıkıyor. Hani ona gösterdik birbirimize. Aa evet hani yaptık. Çünkü nida çıkartmak var. Aa çığlık sesleri, ı falan, e bunları çıkartabiliyorsun. Aa evet dedik. Birbirimizin hani şeyiymiş gibi böyle hani anlarsınız işte. Öyleymiş gibi yaptık. Sonra o da hani böyle beni ittirdi git konuş diye hayır yaptı. Sonra herkes bu bittiğinde dedi ki onun hoşlandığını anlatıyorsun sen onun mimiğinle. E, hoşlanıyorsun ve seni onun yanına doğru itiyor. Sen evet o diyorsun ve heyecanlanıyorsun. Sonra seni itince onun yanına götürmeye çalışınca hayır diyorsun. Bunu mimiklerinle anlatıyorsun. Bu sende neyi geliştiriyor? Mimiklerinle, yüzündeki <laughs> hareketlerinle bir şeyi karşıya daha iyi nasıl aktarırsın? Bunu geliştiriyor. Şimdi biz altı aylık eğitimimizin sonunda, diksiyon eğitimlerimizin, doğaçlama, drama, her türlü eğitimlerimizin sonunda bir oyun çıkarttık. Oyunumuzun adı Hiç Yoktan İyidir de. Orada yaklaşık yirmi kişiyiz. yirmi kişinin de sahne aldığı dokuz perde bir oyun düşünün. Çünkü şöyle yapmak istiyorlar. Tiyatrodaki eğitim alan herkesi oyuna katmak istiyorlar ki bence bu çok güzel bir hareket. Çünkü başka tiyatro eğitimi alınan yerlerde şunu duydum. İyilerin seçilip hani birazcık daha böyle geri plandaki kişilerin arkaya alındığını. Bence bu doğru bir şey değil. Oraya tiyatro eğitimi almaya geliyorsak hepimizin eşit şekilde ve olabildiğince sahne önünde eşit miktarda olmamız gerekiyordu. Kıvanç Hoca da buna çok dikkat ediyordu. dokuz perdelik upuzun bir oyunumuz vardı ama çok eğlenceliydi. Şimdi ben o tiyatro sabahı uyandığımda çok stresliydim ve nasıl yapacağım, nasıl edeceğim falan diyordum. O çanlar bir çalıyor. Çın çın diye. Diyor ki oyun saati son beş dakika, telefonları kapatın, herkes yerlerini alsın diyor.
Sen arkada birden böyle bir toparlanıyorsun. Yani çok böyle güzel bir anı biriktirdiğin, çok güzel insanlar kattığın. Gerçekten ben tiyatro ile ilgilenen insanların kötü insanlar olabileceğini hiç düşünmedim. Mesela ben tekrar tiyatroya muhtemelen gideceğim yani. Çünkü tiyatroya gitmek orada sana ekstra bir hobi. Orada geçirdiğin üç dört saat senin için kaliteli saat yani. Anlatabildim mi? Burada telefonda, internette, Instagram başında geçirmektense orada farklı bir yönünü keşfetmek, farklı bir duygunun mimiğini keşfetmek gerçekten bence insana değer katan bir şey. Bu arada belki duymuşsunuzdur, Müjdat Hoca bize eğitim alırken bir müzikal başlattı. Böyle Cüneyt Arkın'ların, Gönül Yazarlar'ın muhteşem bir kadronun olduğu, Kayhan Yıldızoğlu'nun bile dahil olduğu bir kadroyla müzikal başlattı. Müzikale başladığında dedi ki ben birilerini seçeceksem, yani o algıyla söylediğine eminim, birilerini seçeceksem, bu oyuna birilerini dahil edeceksem sınıflarımın içinden dahil etmeliyim dedi. Bakın bu bence çok çok değerli bir şey. Yani siz alelade bir eğitim alıp oradan çıkmıyorsunuz. Size eğitim veren oranın kurucusu hala sahnede, hala size etkileşim sağlıyor, hala tiyatro yapıyor, müzikaller yapıyor. Yani bu ne demek aslında? Sizin tiyatro eğitimi aldığınız yerden size böyle bir kapı açılırsa oradan farklı insanlarla tanışıp farklı etkileşimler kurarak siz sahneye, eğer tiyatrocu olmak istiyorsanız, daha yakın olabilirsiniz. Ben de burada işin böyle çok iyi bilgisi gibi anlatmayayım ama tiyatro sahnesini en azından deneyimledim ve Müjdat Gezen'de altı aylık eğitimimi tamamlamış birisi olarak bunları en azından anlatabilirim. Çünkü çok endişeleniyorum. Sonra bana sen de çok biliyormuşsun falan filan demeyin diye. Neyse. İşte böyle. Eğer aklınıza başka bir soru gelirse tiyatro ile ilgili, ben şu an sadece Müjdat Gezen'den bahsetmek istedim. Gönül bağımda olduğu için ve orada eğitim aldığım için. E, farklı tecrübeleri olanlar varsa lütfen yazsınlar alta. Yorumlarınızı okuyacağım. Ee, İnşallah tiyatroya başlamak isteyip de arada kalanlar için birazcık böyle heveslendirici bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, çanları, zilleri neler varsa açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.